Tek sırayla buradan gidiyoruz.
Omen sis attı.
爆能器落在 A 区。
Adam ölmüyor arkadaşlar.
爆能器落在 A 区。
Helal.
Kim mal bize?
最后一人。
Bir bait yapabilir misin Mahmut?
Evet. Geçmiş olsun.
Mahmut.
Oğlum adam nasıl ölmedi amına? Ya o
Yok ya,
守 方获胜。
şeyi nasıl yaptın ya?
Mahmut araya sıkıştırdılar. Mahmut. Ya Mahmut araya sıkıştırdı.
Arkadan geldi kanka, yapacak bir şey yok.
Bunu yok kanka, Spectre iyi değil ya.
Ses vermeyin, ses vermeyin. Oha, orospu Omen nereye çıkmış ya?
Hemen el attı. Kanka sıkıştırdılar beni
Yine ya.
爆能器落在 A 区。
Keşke Omen alsaydım ya. Neyse. Bu
最后一人，
抱歉。
完美团灭。
Vandal verse Bulldog.
爆能器落在 B 区。
Oha! Adam 120 yemiş ölmemiş ya. Nasıl oluyor bu? Kafana sıkacağım ya. Ben bir leşini alacağım.
爆能器已部署，还剩一名敌人。攻方获胜。
Helal lan.
Ben de bir yerden buldum da. Ben idare etmeye çalışıyorum. Bana yardım lazım da siz çok uzaksınız. Kaçayım ben.
Hiç ya.
Değil mi?
Şey gitti. Hiç olarak.
最后一人，
Nereden buldun o Gaya'yı? Karşı takımda mı?
守方获胜。
Sen orada ne yapıyorsun?
Ama hiç ses vermeyin, hiç ses vermeyin, hiç hiç hiç.
爆能器已部署。
117, 117, 117 Omen, 117.
Ha, adamlar 16 bir
还 剩一名敌人。
Son iki yemiş mi? Yedim. Çok kötü yeniliyorum ya. Neyse alırız. Yerde Gayyan var ha. Keşke alsaydım.
攻方获胜。
Yapma. Sırayla. Ölmeyin, ben ölmem lazım. Gel buraya. Ses yapma, ses yapma.
Kapatmış Sage. Ben de.
Vandal al, vandal al, vandal al. Vandal al.
让子弹，
Vandal al. Yerden vandal al, yerden Gaia vandal al.
Dur.
别挡我的路！还剩一名敌人，发现敌人，攻方获胜。
Ha, Gaia bana kaldı.
Yok yok.
Gel gel biz buradan gidelim ya, boş ver.
Ses yapma, yoru yoru. Yoru ses yapma, yoru.
让我失望。
Yardım lazım. Bir tık buldum.
还剩一名敌人。攻方获胜。
Helalsin.
Lan memleket lan. Ben de oralıyım.
Biliyorum, söyledim de.
Aa, hepsi burada, hepsi burada.
Işınlanayım mı?
Işınlan.
Işınlanayım mı? Ölür müyüm?
Gel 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 gel. Hayır ölmem. Ha, evet ölürsün ölürsün ölürsün.
Işınlandım ya.
Tamam.
Ölürsem.
Ya Musa hadi sendeyiz ya.
Ya sağdan vardı. Keşke ona baksaydım. Seç git git.
Ne yapıyorsun?
Yetiş ona.
爆能器已部署。
Lan Lucy derken ya.
Oğlum benim parlaklığım lazım.
最后一人，
Bir şey gibi.
Oğlum bu çocuk mal ya. Sabahtan lurk atıyor çocuk ama. Diyor ama aradı diyor.
还剩一名敌人。
Tamam, o da hemen sanda. Çözüm gibi yap. Burası olabilir. Evet bura. Çöz hemen, çöz çöz. Çöz. Evet tamam.
Çıktı.
Bak tam dediğim gibi çıktı. Ben biliyordum orada onun olacağını.
倒行逆施，力挽狂澜，良药苦口，忠言。
Diyorum ya hasta ya.
Sanki hepsi orada. Kimse yok orada.
Beyler hemen acil buraya yardım. Ben tekim bak, acil şuraya yardım ya.
Geliyorum geliyorum, bekle koşuyorum.
Öldürecekler beni.
Ya uf. Yine mallık yaptım, direkt koşuyorum ya. Kanka arkandan gelecek.
Biliyordum ya, biliyordum. Aman akılım. Amına koyayım ya. Vallahi neye sikiyorum. Aman akılım abi. Ananı baba geber amcalarını sikeyim. Aman akılım oğlum ben.
爆能器已部署。
Tamam.
猎枭已除。
Önün var. Evet orası.
最后一人。
Onlar bana kıracak onlar. Sen şimdi geç şuraya. Şuraya geç. Oradan bak. Oradan eğer gelen varsa. Buralar B B B.
B'deler onun şey de atmış, sis attı. Arkamdan vurdu ya Omen. Ağzına. Sizin bilgisayardaki hesapta skin kim var mı?
Var var. Kaos var, Chromium var. Başka hiçbir şey yok.
Kaos yok. En sevdiğim ikili. En sevdiğim Kaos en azından ama.
Tamam yarın gel vereyim sana. PC'den girebilirsin.
Ne bir hesabı mı vereceksin?
Yo ben de sana direkt hesabımı vereyim. Al oyna.
爆能器已部署。
İnternet kafeye gidip oynarım. Ya burada değiller. Ben şuradan tutayım. Nasıl değildi?
Bu nereden çıktı ya Allah'ım.
小事，再来。
Musa dikkat et.
大招好了，算你识相。
Dikkat et sen kendine dikkat et.
İkisi de orada mı?
发现敌人，
Pikte pikte ama solum var.
还剩一名敌人。
Çöz sen çöz sen çöz sen otur otur otur. Otur çöz çöz. Sus bas bas bas.
最后一人。
Ah ya ucu ucuna öldüm ya.
Daha yalandan gitti.
Ne bak. Her maç Omen alacağım. Bayağıdır oynamıyorum.
Birlikte çil yağmuru
Şöyle bir şey yapacağım.
Info verin ha. Info verin.
Buradan gelen gibi diğer tarafa bakın. Diğer taraftan var gelen. Ne yaptın lan?
Söyleyeyim. Çıldıracağım.
爆能器落在 A 区。
Ne boş ver o zaman.
Dikkatli.
Abi o nereden gelecek söyleyeyim o burada.
Direkt o gelsin.
Ha.
Anamdan vurdum. Kanka orada orada. Ha. Bak oraya oraya. Dur orada Jet, orada dur. Pus pus pus, boş ver. Onlar hep pusuyor.
还剩一名敌人，剩余30 秒。
Kanka Vakro, beni canlandırsan arkandayım.
结束。
3, 2.
守方获胜。
Ulti atma abi.
Evet. İki kişi ben ne gelsin oğlum, iki kişi. Ya bu. Sen bak, sen uzunlara bak, ben buraya bakacağım.
İşte.
Ya atmıyor beni bak. TP
爆能器落在 A 区。
Aa,
Gel Musa, gel buraya gel. Musa gel.
Omen şeye ışınlanmış olabilir bakın. Şuraya. Oraya ışınlan. Bak oraya, orada, arkanda arkanda Omen orada. Bak biliyordum Omen oraya ışınlanmış.
还剩一名敌人。
Yatın lan aşağıya.
守方获胜。
Aman kodumun ezikleri.
<laughs>